Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İnşallah iyisinizdir. Bizler de gayret gösteriyoruz sevgili arkadaşlarım. Öyle ya da böyle bir şekilde yolumuza bakıyoruz. İnşallah buradasınızdır ve güzel enerjilerle hep birlikteyizdir sevgili arkadaşlarım. O güzel enerjileri toplayalım. Hemen falınıza bakmaya başlayacağım. Tabii ki sizler adına niyet ettiğim, kapattığım bu falımı şu an için başlıyorum sevgili arkadaşlarım. Hem kahve fincanınıza hem de tabağınıza ayrıntılı bir şekilde bakacağım. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen dileklerinizi tutuyorsunuz. Hemen falınıza bakmaya başlıyorum sevgili arkadaşlarım. Abone olduktan sonra da lütfen zil bildiriminizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın. Tabii ki beğenen, yorum atan, abone olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım. Şu fincanımızın içi. Bu aralar arkadaşlar çok sulu gözsünüz. Yani erkek olun, kadın olun hiç fark etmez. Sanki ağladınız ağlayacaksınız. Her an bir şey olacakmış gibi beklemedesiniz şu anda. Ama şöyle söyleyeyim bakın. Sanki içinize doğru akan bir gözyaşı var. Yani o mutluluk gözyaşı olduğunu ben algılamak istiyorum. Ve buna bağlı olarak da bu gözyaşınızın içinizde kalıcı olduğuna inanmak istiyorum sevgili arkadaşlarım. Çünkü içinize doğru akıyor bu gözyaşı. Dışarıya doğru akmıyor. Yani sizin hanenizi aslında sizi tamamen komple ilgilendirecek bir haber üzerine bir ağlama gözyaşı var arkadaşlar. Bu mutluluk da, bu sevinç gözyaşı da kısa süreli olmayacak. Uzun süreli olacak sevgili arkadaşlarım. Bir kadın valizini toplamış şöyle arkadaşlar, tekerlekli valizler var ya küçüklerden. Eline tutmuş, sanki arkasından sürüklüyor. Hem gitmek istiyor hem gitmek istemiyor. İki arada bir derede kalmış. Giderse çok mutlu olacağını biliyor. Kalırsa yine mutlu olacağını biliyor. Fakat nedense içinde böyle bir huzursuzluk var. Adını koyamadığı, ismini koyamadığı bir huzursuzluğu var. Yani bir şeylerden kaçıyor ama bence en büyük kaçış sebebi kendisi arkadaşlar. Yani bir şeylerden kaçtığı doğrudur ama belki de kendinden kaçıyor. Ama bilmiyor ki nereye gitse kendisiyle birlikte geleceğini bu sıkıntıların, dertlerin. Ama bu kadının yolu açık çıkmış. Yani bu valizini toplamış, hazır ve gidiyor arkadaşlar. Yani ya kolunuzda bir çatlak oluşacak ya bir kırık. Bir erkek çıkmış burada arkadaşlar ya da sizin hanenizden. Ya bir iş yerinde bir iş kazası ya da görünmez bir kaza. Küçük ev kazası arkadaşlar. Böyle kollarını sanki askıya almışlar da böyle kolları yukarı kalkmış gibi duruyor. Sanki burası hastane ve iki kişi de bunun karşısında kafalarını öne eğmişler. O erkeğe bakıyorlar sevgili arkadaşlarım. Çok tuhaftır ki bu da yani bir ayı var ya da yok ya böyle bir şey atlattınız ya da atlatacaksınız sevgili arkadaşlarım.
Şöyle söyleyeyim, başı örtülü, kısa boylu bir kadın, şu boğaz tarafı şuraya kadar zayıf ama ondan aşağısı kilolu bir kadın arkadaşlar. Bunun arkasında bir erkek var. Bu erkeği dışlamış. Bu erkek şu anda dışarıda duruyor ve önünde bir bayan var, genç kız var. Onu sarıp sarmalarken, kollarken bu erkeği geride bırakmış. Yani bir evlat ayrımı yapıyor aslında bu kişi. İsteyerek ya da istemeyerek, ben istemeyerek olduğunu algılamak istiyorum. Çünkü bir anne iki evlat arasında ya da 2-3 evlat arasında bir ayrım yapamaz arkadaşlar. Onu doğuran aynı kişi ise ikisine de eşit şartlarda davranmak zorunda. Bir annenin en büyük görevi, en azından iki kardeşi birbirine düşürmemek için sevgili arkadaşlarım. Ama böyle yapanlar da varsa bilsinler ki bu dünyanın bir de öbür tarafı var. Ne olursa olsun arkadaşlar. Çekecekler. Bir anne bile olsa iki evlat arasına böyle ittifak sokan arkadaşlarım yapacak. Yani bu erkek sanki dışlanmış, küskün, hayata küsmüş, kendini sırtını çevirmiş. Ama bu kıza böyle kol kanat gererken arkasındaki erkek tamamen dışlanmış bir şekilde duruyor. Ve çok üzgün duruyor. En önemlisi o. Burada bir elma, kıpkırmızı bir elma. Elma çok güzeldir arkadaşlar ve kırmızı oluşu ve bu hemen bu elmanın yanında bir M harfi belirdi arkadaşlarım. Bu M harfli bakın, şu anda beni izleyen nişanlısından ayrılan, özellikle bakın nişanlı diyorum çünkü bir yüzük çıkmış elmanın yanında. Ve o alyansın üst tarafı daha önce açıkmış, şimdi kapanmaya başlamış arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bir ayrılık yaşadıysanız en kısa sürede tekrar bu yüzüğü aynı kişiyle parmağınıza takacaksınız arkadaşlar. Yani bir ayrılık o ya da bu sebeple oldu, ayrıldınız. Arada şu anda bir aydan belki 1,5 aydan beri konuşmuyorsunuz. Ama bu yüzük tekrar parmağa takılıyor. Çünkü bu alyans tamamlanmaya başlamış. Bu elmanın üzerindeki alyans. Ve şu anda nişanlısından ayrılan kişilerin adında ya da soyadında M harfi var ise arkadaşlar, hadi bakalım size müjdeler olsun diyelim. Bu yüzük parmağa tekrar giriyor aynı kişiyle. Burada sivri bir çivi çıkmış. Artık çivi mi deseniz, vida mı deseniz, yani evinizde bazı tadilat işleriniz var ve bu tadilat işleri sizi son dönemde çok fazla zorlamaya başlamış. Özellikle kış ayları girer girmez sevgili arkadaşlarım zorlamaya başlamış diyorum. Çünkü her gelen usta farklı bir para istiyor arkadaşlar. Yani bir yer değil, birkaç yer aynı durumda. Ve tamamen bir izne mi ayrılacaksınız, yıllık izin mi alacaksınız bilmiyorum. Tamamen evinizle alakalı bu tadilat işleriyle uğraşmanız gerekiyor ya da yasaklarda bunlarla uğraşacaksınız. Şimdiden hazırlıklarınızı yapıyorsunuz ama evle uğraşmak size iyi gelecek. Kafanız dağılacak, kendinizi birazcık motive edeceksiniz. En azından evlerinizin işini toparlayacaksınız. Yani yarım bir işi bırakmayacaksınız arkadaşlar. Özellikle evinizle alakalı.
Şimdi burada bir kadın bir erkek çıkmış ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Sanki bir krediye başvurdunuz, bekliyorsunuz. Yani olumlu bir cevap bekliyorsunuz ama sizin daha önceden bankaya bir borcunuz varmış ve bundan ya kırmızı kalem yediniz ya da geç ödediğiniz için şu anda banka size bence olumlu bir cevap veremeyecek. Onu söyleyeyim. Çünkü ilk başta diğer borcunuzu kapatıp ve o borcunuzun üstünden birkaç yıl geçmesi gerekiyor diye biliyorum arkadaşlar. Ve ondan sonra kredi yolunuz açılabilir. Ama şu an için o başvurduğunuz yerden ihtiyaç kredisi bile çekemiyorsunuz arkadaşlar. Yani o beklediğiniz kredi olumsuz cevaplanacak. Fakat eğer bankalarda hiçbir bankada borcunuz yok ise bu bankadan gelecek olan parayla siz bir şey yapmak istiyorsunuz. Yani bir şey alacaksınız ya da bir şey vereceksiniz o parayı. Ve o zaman yüzünüz gülebilir. Ama eğer bir başka bankaya borcunuz varsa bu krediden olumlu bir cevap beklemeyin arkadaşlarım. Bakın iki araba şöyle durmuş. Kafa kafaya sanki takas yapılıyor. Yani takas yapacak araçlarınızı ya takas yapacaksınız ya takas yaptığınız kişiden para alacaksınız ya da onun arabasını alıp üstüne para alacaksınız. Bir takas var arkadaşlar. Bu arabalarla alakalı ve 5 günü var bunun ya da 5 haftası. Çünkü yanında kocaman bir 5 rakamı çıkmış. Bu arabalar takas olacak. Belki üstüne para alıp vereceksiniz. Orasını tabii ki siz biliyorsunuz ama bu arabalar takas yapılacak sevgili arkadaşlarım. Bir şeyi böyle kalbinizin en derinlerine gömmüşsünüz. Yani oradan çıkmaması için belki elinizden geleni yapıyorsunuz. Ama siz elinizden geleni yaptıkça sanki o gözünüzde canlanıveriyor arkadaşlar. Yani siz unutmaya çalıştıkça gözünüzde canlanıyor. Ve canlandıkça ne oluyor? Gömdükçe o tekrar böyle yukarı su yüzüne çıkmaya çalışıyor arkadaşlar. Aslında bu sizin bastırılmış duygularınız sevgili arkadaşlarım. Bu duyguları yaşınız kaç olursa olsun, ne ile ilgili sıkıntı yaşıyorsanız o duygular bastırılmaya çalıştıkça bir gün gelecek su yüzüne çıkacak. Çünkü onu oradan atmanız gerekiyor. Yani o sıkıntıları artık dışarı atın ki kalbinizde hiçbir sıkıntıya, derde yer olmasın sevgili arkadaşlarım. Bastırdıkça hepsi birikecek, birikecek, birden bir patlama noktasına gelecek ve bu süreçte de sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Sıkıntı sıkıntıyı doğurdukça ve siz her şeyi elma armut gibi içinize attıkça sevgili arkadaşlarım bu sıkıntılar bir gün patlayacak ve bu sizin zararınıza olacak. Vallahi ben sıkıntıları hiç içime atmam arkadaşlar. Pat diye söyleyiveririm. İster annem olsun, ister babam, ister kardeşim. Hiç fark etmez. Ben bir şeyden rahatsızlık duyuyorsam o bana sıkıntı yapacağına gitsin karşı tarafa sıkıntı yapsın. Bana niye yapsın ki? Yani özellikle ben de haklıysam, suçlu değilsem neden bana yapsın? O yüzden ben böyle güler geçerim ama yeri geldiğinde böyle cuk diye oturturum o taşı arkadaşlar. Siz de öyle yapın. Kendinizi kimse için kahretmeyin. Hepimiz bir can taşıyoruz. Bu canın kıymetini bilelim. Çünkü Allah bize bunu emanet verdi arkadaşlar. Emanetine sahip çıkacağız. O kadar. Kimsenin kimseyi üzmeye hakkı yok zaten bu devirde de. Orası da ayrı bir konu ama ne yazık ki öyle olmuyor.
Bir taş, sanki göbekli bir taş. Bakın ya tarihi eser gibi bir taş ya çok eski bir taş. Ya ama bunun burada ortasında bir delik var. Göbekli taş arkadaşlar. Sanki buradan su akıyor. Ya böyle Doğu Anadolu'da ya da böyle tarihi eserlerin olduğu bir yerde bu taşın içinden akan su var. Siz bu suyu uzun zamandan beri kullanıyorsunuz ya da aklınızda olan bir yer, siz buraya gidip o sudan alacaksınız arkadaşlar. Şifa niyetine alacaksınız. Uzun zamandan beri etrafınızdaki herkes bunu söylüyor. Siz de şifa niyetine gidip neredeyse eğer bunu alacaksınız ve gerçekten öyle büyük bir kaya ki ve ortası sanki delik, göbekli taş gibi oradan su akıyor arkadaşlar. Şifalı su. Eğer buna inanıyorsanız, vallahi ben inanırım öyle şeylere. İnanıyorsanız ve en kısa sürede de bunu yapacaksınız diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Bu da tabağımız. Yani burada çok ilginçtir ama tam böyle hanenizin böyle hemen sanki kapı dışında arkadaşlar. Bir davul zurna çıkmış. Ya bir asker gönderiyorsunuz ya da bir asker karşılaması yapacaksınız. Beklediğiniz bir asker var. Artık kardeşiniz midir, çocuğunuz mudur bilmiyorum. Davulla zurnayla ya karşılayacaksınız ya da bunu askere göndereceksiniz. Tam bu böyle kapının eşiğinde çıkmış. Bugün yarın yani arkadaşlar. Şöyle Şubat ya ortasını bulur ya bulmaz arkadaşlar. Şubat'ın ortasını ya bulur ya bulmaz. Ya birisi geliyor askerden ya da gidecek. Bu davullar, zurnalar bakın kapıda çalıyor sevgili arkadaşlarım. Hanenin içinde nokta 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 nokta, yani bir tarafınız üzüntülü, bir tarafınız sevinçli, gurbet gurbettir diyorsunuz. Gurbette olan ayrıca sadece bir kişi yok. Çok sevdiğiniz insanlar da var. Belki aileniz var arkadaşlar. Bunlara her zaman kavuşmak ümidiyle konuşuyorsunuz ama bu size yetmiyor. Her an görmek istiyorsunuz. Ve çok radikal kararlar alabilirsiniz. Sadece ailenizle olabilmek adına sevgili arkadaşlarım. Buna bir ev değişikliği ya da bir iş değişikliği de dahil sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, her şey hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum. Eğer falımı izlediyseniz de lütfen beğenip yorum yapmayı ihmal etmeyin. Abone olursanız da şahane olur. Beni çok mutlu edersiniz sevgili arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.